Sayın Braksın'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Protokol konuşmalarını yapmak üzere Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Konya Sanayi Ticaret Odası Başkanı'nın değerli başkanı Selçuk kardeşim, Panko'nun değerli başkanı, değerli dostum, değerli arkadaşım, Şeker İş'in değerli genel başkanı, EFAT'ın kıymetli genel sekreteri, Sağlık İş Sendikamızın değerli genel başkanı, değerli misafirler, kıymetli hocalarım, Konya'daki sendikalarımızın değerli başkanları, değerli çiftçiler, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, değerli basın mensupları. Şeker-İş Sendikamızın bu çalıştayından dolayı başta İsa Bey, onun çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Sosyal sorumluluk projesinde Şeker-İş Sendikası sendikalarımızın içinde daimi öncü olmaya devam ediyor. Bugün de bu güzel bölgede sizlere beraber olmaktan mutlu olduğumu ifade ediyorum. Sayın Genel Sekreterimiz güzel bir konuşma yaptı. Dünyadaki siyasetçilerden, Avrupa'daki siyasetçilerden Filistin'e bakış açıları ortada. Bu çalıştayı, bu sosyal sorumluluğu Filistinli çocuklara yapsak o kadar güzel olur ki. Şimdi burada bir sayı söylesem her gün veriyorlar. 16.700, 7.400 tane kayıp var. Bunların 6.800'ü çocuk. Kiliseler bombalanıyor, camiler bombalanıyor, okullar bombalanıyor, hastaneler bombalanıyor. İsrail diyor bir taşla iki kuş vurdum diyor. Hamile kadını vurduğu zaman iki kişiyi vurdum diyor. Hala dünya buna gözünü kapatıyor. İşte bizler de buralarda konuşmadan, kınamaktan öteye geçmiyoruz. Bir hesap var. Bu sürdürebilir bir iş değil. İsrailler, bu katiller, bu leş gargaları bunun hesabını eninde sonunda verecekler. Ama biz de Müslümanlar olarak aklımızı başımıza almak durumundayız. Vahşet ortada. Biz de bu coğrafyada akıllı olmazsak, güçlü olmazsak aynı filmi bizim bölgemize de uygulamaktan hiç çekinmezler. Bunu evvela bilmek lazım. Hangi parti gelir gelmez benim umurumda değil. Ama herkesin, hepimizin devletten yana olma mecburiyetimiz var. Bu ülkeden yana olma mecburiyetimiz var. Ülke yoksa bugün çalıştayı konuşamayız. Suyu konuşamayız, şekeri konuşamayız, nişasta bazlı şekeri konuşamayız, glikozu konuşamayız. Hiçbir şey konuşamayız. İşte bu güzel salonlarda her gün bu ülke için biz bu salonlarda oturalım diye 4 tane güvenlik görevlisi can vermeye devam ediyor. Her günde ortalama 3 tane işçi ölüyor. İşte dün akşam Şırnak'ta Siirt'te 3 tane kardeşimiz can verdi. Bunun ikisi mühendis, biri işçi. Aynı ocakta bundan 7 sene evvel gene büyük bir kaza oldu. Ülkemde işçi ölümleri 10'dan aşağı olduğu zaman haber olmuyor. İşte en son Amasra'da sayı 40'ı geçince haber oluyor. Ermenek'te haber oluyor. Soma'da haber oluyor. Soma 6 ay sonra 10 sene olacak. 301 kişi yanarak, hiç iş kazası falan değil, tam iş cinayeti. Olaydan 3 saat sonra oradaydım. 6 ay sonra 10 sene olacak. İçeride hiç kimse yok. Öyle bir yana geleceğiz ki Yargıtay Anayasa Mahkemesi bunlar öldü, bunların ailelerine ceza verelim diyecek duruma geleceğiz, haberiniz olsun. Öyle bir noktadayız. Onun için bazıları sıcağı sever, bazıları parayı sever, bazıları makama sever. Bu işler hep gelip geçici işler. Dünya, hayat burada başlıyor, hayat burada bitiyor. Arada şöyle bir mesafe var. Bu mesafede iyi bir işler yaparsan karşılığı bu dünyada da var, ahirette de var. Ama kötü işler yaparsan sen de ödersin, bebeğin de öder, çocuğun da öder, torun da öder, ödemeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, biz bu salonda bulunanlar, işte büyük kısmımız, ben Selçuk kardeş, benim iyi tanıdığım kardeşlerimizden bir tanesi, iyi işverenlerden de bir tanesi, merhametli, adil bir kardeşimiz. Biraz sonra Allah nasip ederse cuma namazı kılacağınız. Hoca namaza başlamadan evvel bayan kardeşlerim duysun diye her yerde söylüyorum. 3 emir veriyor, 3 yasak veriyor. İşte biraz sonra, bir saat sonra verecek hepimize. Diyecek ki, ey cemaat, Cenab-ı Allah adaletli olmayı, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. 3 emir bu. Fenalığı, azgınlığı, kötülüğü yasaklar. Tutasınız diye size öğüt verir. Dünya, ülkem 3 emri, 3 yasağı tuttuğu zaman zaten bir problem olmaz. Değerli arkadaşlar, adaletin olmadığı yerde merhamet olmaz. Şimdi sendikacıyız, ben işçiyim. Hayatı öyle başladım. İşte Türk-İş Başkanıyım, gene işçiyim. Hiç rahatsız falan değilim. Zaman zaman da söylerim. İşte Türkiye'de en büyük zenginin imkanı bana versinler. İşte yaşıyorum, söylerim de. 40'ta falan alırdım abi de. Allah şahidim yanından geçmem. Öyle memnunum ki hayatımdan. İstediğimi gördüğümü söylerim. Söylemeye devam ederim. Söylerken de bedel ödediğimi biliyorum. Söylerken de bedel ödüyorum. Hiç umurumda değil. Ya değerli arkadaşlar, şimdi elektrik direğin tepesinde kar lapa lapa yağıyor. Vadinin ortasında 50 metre tepeye çıkıyorsun. Her şey dahil. Adam 14 bin lira para alıyor.
Konuştuğun zaman işçiyi aşağılıyor. Konuştuğun zaman sendikacıyı itibarsızlaştırıyor. Aynen bu tablo hala devam ediyor. Isparta'yı hatırlıyorsunuz mu? Şu geçen sene 4 gün Isparta ceyransız kaldı, elektriksiz kaldı. Sebebi ne? Dediler ki kar kalın yağdı. Kar kalın Hakkari'de yağmıyor mu? Van'da yağmıyor mu? Isparta'da mı yağıyor kar kalın? Yatırım yapmazsan, ehil adam çalıştırmazsan, işte orada insanlar bir haftada 10 günde elektriksiz kalır. Özellikle ülkeyi yönetenler, su, gıda vatandır, silah gibi önemlidir. Enerji de önemlidir. Bu özelleştirme meselesinden ülkeyi yönetenler enerjiden bir an evvel özelleştirmeden vazgeçmeleri lazım. Özelleştirdiklerini geri almaları lazım. Çünkü sürdüremezsin bu işi. Şimdi biz bugün şu çalıştay yapılıyor, yeşil dönüşüm. Arkadaşlar 2030'da su kaynaklarımızın bu ülkenin yarısı ulaşmakta zorluk çekecek. 6 sene sonra ya. Hani su kaynaklarına erişmede zorluk çekeceğiz. Şimdi hiç umurumuzda değil. İşte şarıl şarıl sular akıyor. Yarın ne bırakacağız çocuklara? Torunlara ne bırakacağız? Bununla ilgili kimsenin umurunda değil. İşte konuşuyoruz, söylüyoruz. Bununla ilgili yaptırım uygulayacak şekilde yeni bir kanun düzenleme ihtiyacımız var. Şimdi bugün Öğretmenler Günü. Eğitim olmazsa, öğretmen olmazsa hiçbir iş olmaz. İşte Cumhuriyet'in 100. yılı bitti bundan bir ay evvel. Yeni döneme başladık. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşlarından Allah razı olsun. O dönemde ne var? Bir belgeselleri seyrediyorsunuz. Asker var. Bir de askerin yanında çalışan kadın var, çocuk var, torba taşıyor. Silah temizliyor, mermi temizliyor, yemek yapıyor. 15 yaşında Tokatlı var orada, 15 yaşında. Şimdi biz 15 yaşında okula gittiğimiz zaman okulun kapısında bekliyoruz çocukları. Bu ülke 15 yaşındaki o mekanlar cennet olsun, çocukların yüzünden ayakta kalıyoruz. Onun için değerli arkadaşlar, Öğretmenler Günü'nde öğretmenler ölenlerin Allah mekanları cennet yapsın. İyi bir eğitime ihtiyacımız var. Öğretmenlere ihtiyacımız var. Eğitim yoksa hiçbir şey yok. Bak hocam burada, hocam profesör, hocam çalışma bölümü başkanı, hocam bakan, hocam komisyon başkanı. Şu geçen dönem bize bakanlık yaptı. Güzel de işler yaptık. Olmayacak işler yaptık. İşte asgari ücretin vergi dışıdır, geçici işçidir, bir sürü şey sayarım.
Hocamla beraber İstanbul'da Beyaz Bayrak diye bir çalışma başlattık. Beyaz bayrak ne? İşte burası örgütlüyse, burası sigortasını vergisini ödüyorsa, işte burada iş kazası en az seviyedeyse, kuralları yerine getiriyorsa, engelli çalıştırıyorsa, özürlü çalıştırıyorsa buraya beyaz bayrak verelim. Tamam. Bir protokol imzaladık. Ki o gün de ben hiç konuştuğum aklımda, ben de konuşmacıyım. Dedim hocam, çilek yersin de çelik yiyemezsin. Yani çileği yeriz ama çeliği yiyemeyiz. Onun için aklımız başımıza almak durumundayız. Yani gıdayla ilgili işte Panko Birlik, Torku, işte bu bölgenin bir kuruluşu. Geçen gün bana Sayın Başkan diyor ki, bir diyor akide şekeri bir şeker var diyor, kırmızı. Onu yapmıyoruz diyor, yapamıyoruz diyor daha doğrusu. Dedim neye Sayın Başkanım? Onu yapmak için diyor glikoz kullanmak gerekiyor. Biz hiç glikoz kullanmıyoruz diyor, pancar kullanıyoruz diyor. Haberiniz var mı bundan abi? Şimdi nişasta bazlı şeker, İsa, ben 20 senedir şeker özelleşmesin, kapı kapı dolaşıyorum. Başıma gelmeyen kalmadı. Kapı kapı. 3 kere özelleşmeyi durdurdum. Bunu kim yapıyor biliyor musunuz mu? Düzgün bürokratları bir kenara koyuyorum. Kafa sallayan, siyaha beyaz diyen, beyaza siyah diyen bu ülkede bürokratlar var. Götürüyor siyasilerin önüne. Efendim diyor, batıyoruz. Batıyoruz diyorlar, yandık. Ne yapalım? Hemen diyorlar şekeri özelleştirelim. Enerjiyi özelleştirelim. 1, 2. Şu Covid'de şekerin ne kadar önemli olduğunu ancak anladık. Şimdi biz desek ki siyasilere, Türkiye'ye özelleştirin bunları, inan yapmazlar, haberiniz olsun. Ama bunu yapmak için canımızı çıkardınız abi bizim 20 sene. Başımıza gelmeyen kalmadı. Yani kapı kapı dolaştık, bize dediler ki ülkeye kötülük yapıyorsunuz dediler bize. Şimdi diyor ki Covid, onu da unuttunuz, unuttuk. 50 bin üzerine insan oldu, öldü. Hala bununla ilgili sıkıntılar yaşayanlar var ilaçtan dolayı. 6 Şubat, onu da unuttuk. 50 bin üzerine insanımız öldü. O bölgelerde, onu da unuttuk. Ya kusura bakmayın, biz balık hafızalıyız. Hemen unutup gidiyoruz. Hiçbir problem yok. Unutursak başımıza gelmeyen kalmıyor. Şimdi takip ediyorum, beyaz bayrakla ilgili bir çalışma var mı? Hiç çalışma yok. Seyrediyoruz. Sanki hükümet değişti arkadaş. Taşeronla ilgili Sayın Bakanım çıktı. Bütün siyasiler çıktı. Muhalefet, iktidarı dediler ki ya deprem oldu. Taşeron da gündemimizdeydi, dosyalarımız içindeydi. Şimdi aradan 6 ay geçti. Taşeron tesisini konuşan yok. Taşeronlar her gün beni arıyorlar. Şimdi buraya girerken sendikacı söylüyor bana. Torba yasa var, haberin var mı? Diyorum haberim yok. Böyle bir çalışma var mı? Öyle bir çalışma da bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Taşeron meselesi çözülene kadar yakalarını bırakmam. Peşlerini bırakmam. Çünkü söz verdiler bu ülkeye.
Taşeron ne ya? Taşeron ne ya? Diyorum ki ben Türk İş Başkanıyım. Ya ülkeyi yönetenlere taşeron maliyeti ne? 10 lira. Bize 9 lira verin, imza atayım. Taşeron meselesini ülke gündeminden çıkartın ne olursunuz. Çöp arabasının arkasında iki tane çöpçü var. Biri alıyor 12, biri alıyor 22. Bir yemek yiyor, biri yemiyor. Şu anda Bolu'da kar var. %70 yan çalışan karayolları işçileri var, taşeron. Aynı işi yapıyorlar. Karda da, asfaltta da, temizlemede de. Birinde yemek var, birinde yok. Birinde ikramiye var, birinde yok. Birinin maaşı 25, birinin 15. Burada iş barışını sağlayabilir miyiz? İş barışını sağlayabilir misiniz? Bu belayı kim getirdi? Bunu da bürokratlar getirdi. İşte ben yaşıyorum, ben demiryollarına başkanıyım. Diyorlar ki taşeron çalıştıralım. 4B, 4C, 4Z, D harf kalmadı ülkede. Diyorum ya niye böyle seçiyorsunuz? Diyorlar onları işe almak, çıkartmak çok kolay. Kurban olayım, bu gemi sürdürülebilir gemi değil. Bunun bedelini siyasiler öder. Şimdi zaman zaman ben ülkede siyaset yapmadım. Ne bakanlık yaptım, ne milletvekili, ne üyeliğim var benim. Şimdi bakanları da görüyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız atıyor. İşte bakan 30 yaşında, 40 yaşında profesör var, hepsi var. Düşünüyorum şimdi, siyaset yapmamışsa, işçiye dokunmamışsa, çiftçiye dokunmamışsa, tulum giymemişse, sapan sürmemişse, traktöre binmemişse, o işçinin, çiftçinin derdine ne anlayacak be arkadaş? İstediği kadar kitap okusun. Hocam kusura bakma. 10 tane profesör olsun. Hava, vallahi olmaz bir şey yaşamadan Ergün hocam kusura bakma. Yani alaylıyla eğitip beraber yolu götürmediğimiz müddetçe bir netice alamayız. Şimdi biz vergiyle ilgili 20 bin lira maaş alıyor diyelim şeker işçisi. Nisan ayının sonunda 19. Haziran'da 18. Aralığa geldiğimiz zaman düşüyor 15'e. Ya arkadaş bu sürdürülebilir bir iş mi? Çok kazanandan çok alacaksın, az kazanandan az alacaksın. Benim 20 bin liramın neyinin vergisini alacaksın ya? Yani canımızı mı alacaksın ya? Ne yapacağız ki biz? Değerli arkadaşlar, Cuma saati hocam konuşacak, hocam söyleyecek. Biz bu ülkede işverenin tezgahı, rahmetli Şevket Yılmaz, Türk İş Başkanı'nın bir lafı var bana bundan 20 sene evvel. Ergün, o tezgahlar sen bırakacaksın, oğlun alacak. Oğlun bırakacak, torun alacak. İşveren tezgahları benim tezgahım. Benim işim gece tezgahı silip çıkıyor, sabah Bismillah deyip tezgaha geliyor.
Bu ülkede sendikalar var bizim dışımızda da. İşte birinde 200 bin var, birinde 600 bin var. Diyorlar ki işte ben belediyenin sendikası olmaz, patronun sendikası olmaz, hükümetin sendikası olmaz. Sendika kimin olur? İşçinin olur, memurun olur, bu ülkenin olur. 2023 yılındayız. Patron diyor ki, Konya'da da yapıyor, merak etmeyin. İşçiye gel buraya diyor, sana 1250 lira diyor sendikan para verecek ilave. Sen diyor şu Z sendikasına geç. İşçiler ne yapsın ya, zaten aldığı para 12 bin lira, 1000 lira az bir para değil. O da oraya geçiyor. Sonra 3 gün sonra başına geleceğini bilmiyor. Görecek 3 gün sonra başına geleceğini. Değerli arkadaşlar, işverenin malını kendi malımız gibi korumak durumundayız. İşveren kazanıyorsa bize versin. Kazanmıyorsa canını alacak halimiz yok. Canı sağ olsun. Hatta bizim maaşlarını biz verelim. Onu yaptığımız zamanlar var. Sözleşmeye uymadığımız zamanlar var. Ama işveren işçiyi aşağılamasın. İşveren sendikayı itibarsızlaştırmasın. Türkiye'deki televizyonların büyük bölümü, gazetelerin büyük bölümü sermayenin kontrolünde. İstisnalar hariç, kusura bakmayın. Onlar da onları anlatıyor. Bürokratlar onları anlatıyor. İşte beşleri anlatıyor. Ben bunlar çete falan demiyorum abi. Beş işverenimiz bunlar bizim. Yaptıkları ortada. Cami yapıyorlar, okul yapıyorlar benim paramdan. Sonra ne oluyor? Hayırsever iş adamı oluyor. Allah'ını seversen bakın işinize ya. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, biz bu ülkede beraber yaşıyoruz. İnadını doğrudan yana olmak mecburiyetindeyiz. İnadına adil olmak mecburiyetindeyiz. İnadına birbirimizi kucaklamak mecburiyetindeyiz. İşte burada ben Selçuk Bey gibi daha değişik bir şey düşünmüyorum. Vedat Hocam gibi de düşünmüyorum. Aydın Hocam gibi de düşünmüyorum. Aynı yerde olmak lazım. Sebebi ne? Bu ülkenin çıkarları için. Yarın çok geç kalırız. Suyla ilgili tedbir almazsak ahva ederiz. Ülkeyle ilgili tedbir almazsak o İsrail duruyor ya, fırsat bulsun aynısını bize yaparlar. Güçleri müşleri yetmez, akıllarını alırız Allah'ın izniyle. Saygılar sunuyorum efendim.
Sayın Atalay Beyefendi'ye